Bugünkü tarifimiz sebzeli tavuk sote. Piliç ızgara tava diye satılan tavuk etlerimiz var. Kuşbaşı doğranmış olacak. Aslında şu şekilde ızgara tavalık tavuk eti kuşbaşı doğrayacağız. İki tane köy biberi, bir tane kapya biber, bir tane büyük havuç, bir orta boy soğan, üçte bir çay bardağı zeytinyağı, kekik, pul biber, sarımsak, tuz, bir diş sarımsak. Bugünkü yemeğimizi iki ayrı tavada yapacağız. Yağımız vardı. Yağımızı iki ayrı tavaya paylaştıracağım. Ocağımızın altı açık. Bir tavada tavuk etlerimizi, bir tavada sebzelerimizi yapıyorum. Tavuk etlerimizi de kuşbaşı şeklinde, ızgara tavuk şeklinde satılan etlerimizi kuşbaşı doğradık ve yağımızın içine onu alıyoruz. Bu arada sebzelerimi de tamamen jülyen doğradım, bütün sebzelerimi. Sarımsağımı küçük küpler halinde doğradım. Bunların hepsini de aynı anda tavama alıyorum. Tavamın altı şu anda, tencerelerimin altı tamamen harlı bir şekilde. Biraz sonra sebzelerinkini kısacağım. Ve karıştıra karıştıra tencerelerdeki yemeklerimi pişireceğim. Karıştırarak tencerelerimizi, yemeklerimizi pişirmeye devam ediyoruz. Henüz altları harlı bir şekilde açık. Sebzelerim de rengarenk. Onlar da harlı ateşte karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Tavuklarım suyunu bıraktı. Çekmesini istiyorum. Çekene kadar yine devam ediyorum. Bu anda yine hala yüksek sıcaklıkta sebzelerim karamelize olmasını istiyorum. O güzel bir tat veriyor yüksek ısıdaki karamelizasyon işlemi. Biraz daha yüksek ısıda kavurmaya devam ediyorum. Sebzelerim yüksek ateşte güzel karamelize oldular. Baharatlarımın bir kısmını kekik, kırmızı biber ve tuz olmak üzere sebzelerimi atıyorum. Altını biraz kısıyorum. Birkaç dakikada kısık ateşte kavurmaya devam edeceğim. Bu arada etlerim hala suyunu çekmedi. Onlar yüksek ateşte devam ediyor. Tavuğumuz suyunu çekti. Baharatlarımızı atıyorum. Hala yüksek ısıda altı ocağımın. Karıştırarak yine biraz daha bu şekilde kavuracağım. Sebzelerimin altı kısık şu anda. Biraz sonra söndüreceğim onları.
Etleri kavurmaya devam. Etlerim hafif kızarmaya başladı. Bu arada sebzelerimin altını söndürüp etimin üzerine sebzelerimi ilave ediyorum. Ve birkaç dakikada birlikte tekrar, bu arada ocağımın, etimin altını da kısıyorum. Kısık ateşte sebzelerle birlikte birkaç dakika daha pişmesini sağlayacağım. Kavrulmuş sebzelerim ve tavuk etim yedi sekiz dakikadır, e, birlikte pişmekteler. Altını söndürüyorum ve servise hazırlıyorum. Sebzeli tavuk sotemizi servise hazırladık. Afiyet olsun.